Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bastıran kazanıyor. Hadi bakalım bastırın.
Ne oluyor burada hemşerim?
Herkes kazanıyor birader. Şeytan diyor bastır bütün parayı.
Hadi bakalım bul karayı al parayı.
Nasıl oluyor bu iş?
Çok kolay hemşerim, şu karayı bulacaksın, tamam mı? Dikkat et şimdi, gözünü karadan ayırma. İyice çakozla vaziyeti. Hadi bakalım bastır parayı.
Oo, çok kolaymış canım.
Yok ya.
Evet.
Gördün mü yoksa? Buldun mu?
Benden kaçar mı hemşerim? Sen şu gözlere baksana hele.
Ha? Evet, çok şeytan bakıyorsun. Hangisi?
Şu.
Ee, emin misin?
Vallahi ya. Bana dua edeceksin sonunda.
Koyayım mı?
Koy anam, koy.
Koyuyorum.
<laughs>
Aa, sen de koyuyorum diyorsun, koymuyorsun.
Koydum be!
Bakalım neymiş? Tüh be, gördün mü kırmızı çıktı. Bu sefer kör talih bana güldü anladın mı?